Allah'ın nimetlerine şükret. Nimete şükretmek ne demek? Allah'ı zikretmek, Allah'a tövbe etmek, Allah'a hamd etmek. Nimete şükretmek ne demek? Allah'a karşı olan vazifelerini yerine getirmek demek. E sen Cebriye'ye vurursan, Allah bana işte emretseydi namazı kılardık biz. Otur. Seni sapık seni. Veyahut da bizim namazımız kılındı. Otur seni sapık seni. Senin yolun yol değil. Allah muhafaza eylesin. Allah'a hamd et. Allah'a şükret. Allah'ı zikret. Ve Cenab-ı Hak ne dedi? Mü'min suresi ayet altmış. Bana dua edin ki size icabet edeyim. Cenab-ı Hak'a dua et. Cenab-ı Hak'a zikret. O sana icabet edecek. Dua et canım kardeşim, dua et. Allah ayet-i kerimeyle emrediyor. Bana dua edin diyor. Dua et canım kardeşim. Ümmeti Muhammed için dua, dua et. Eşin için, çocukların için dua et. Yavrularınız için, torunlarınız için dua et. Bu deccaliyet zamanında herkes birbirine dua etsin. Bu ahir zamanın son diliminde herkes birbirine dua etsin. Çünkü öyle bir zaman gelecek ki insanların kendilerine yapılan dua kendilerine geçmeyecek. Ya, ya Resulallah, nicedir o ümmetin hali? Ne yapacaklar bu ümmet? Birbirlerine yapmış oldukları dua karşılık bulacak. Çünkü birbirlerine günahsız ağızlarla dua edecek.